Evet, Dursun Usta'yla, kaptanla ufak bir seyire çıktık. El alışkanlığı tabii kullandıkça kazanılıyor.
Yok, ben döndüğünü görebilirim diye biraz
Zaten görüyorsun.
Aslında sabit durabiliyoruz yani.
Aynı zamanda bu sistem şeye de yarıyor. Teknenin gezmesini engelliyor. Neden? Çünkü redüktör var ya.
Evet.
Dümeni kendi kendine dönmesini engelliyor. Yani tekne hızlansa da hızlanmasa da joystick'i hiç etkilemiyor. Dümeni görmenize gerek yok. Zaten dayandığında kendi duruyor. Akım koruması olduğu için. Teknenin şöyle döndüğünü göstereyim ben size. Büyük ihtimalle birçok kaptanımız dümen tutmayı unutacak. <laughs> Şimdi dönüyoruz. Kumandadan da deneyelim. Gel güverteye çıkalım abi. Gel güverteye çıkalım. Şimdi kumandayı deniyoruz. Şimdi güvertede işlerimizi yaparken dümeni ben göremiyorum ama.
Biraz daha oraya yanaşacağım zaten.
Evet. Ha, şimdi görüyorum. Şu anda kumandadan çalıştırıyor. Güvertede kimse yok. Evet. İşleri yaparken kullanabilir misin abi?
Çok rahat.
Evet.